Yani ateisti de var. İşte diyor ki ya kardeşim dolar olmuş şu fiyat, haklı. Yani böyle sıkıntı var. Şöyle adam isyan ediyor artık. Ben asgari ücretle çalışıyorum diyor. E yerine göre diyor ki benim sevgilim var, yemeğe çıkmam lazım. Nasıl ona para vereceğim falan filan. Tribe girmiş. Bir tane hacı amca geliyor, diyor ki onlara ya diyor namaz kılmıyoruz, başımıza bunlar geliyor diyor. Oradaki çocuk da diyor ki ne alakası var? Şimdi, do- şimdi, şimdi söyleyeceğim işte bak sen de söyledin.
Hocam alakası var mı?
Heh, kuyuya düştün şimdi bak yakaladım seni yani. Ha. Şimdi ben, ben beni sana Allah gönderdi yani.
Beni sana Allah
<laughs> Şimdi ben de diyorum ki ya bilmiyorum katılmayabilirsiniz veya itiraz edebilirsiniz. Sorun yok, problem yok. Ben de o görüşümü bir daha tazelerim. Eleştiri de açığız yani, problem yok. Şimdi diyorum ki ya dolar velev ki bir lira olsun. Velev ki. Hatta bizim T L daha da pahalı olsun ondan, değerli olsun. İnşallah Allah o günleri gösterir. Ama yağmur yağmayıp alttan patates çıkmazsa senin paranın ne manası var ya? Domates bitmezse, doğru mu? Şimdi domates basit gibi geliyor ama on gün yeme, patatesi yeme. He? Sular yerden çıkıyor. Siz Afrika'da, isminiz neydi? Enes abi. Afrika'da şunun için savaşan adam gördüm. Bak sana yemin ediyorum, bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu an Türkiye'de bunun için savaşan bir insan göremezsiniz herhalde. Yani elinizi vicdanınıza koyun. Su için savaşan kimse yoktur. Ama ben Afrika'da bunu gördüm. Adam bunun için birbirine giriyor. kırk yaşında adam ya. Ama yok. Şimdi elhamdülillah ülkemizde her taraftan su fışkırıyor. Dağlardan, işte Giresun'da falan çoktur böyle dağlardan falan çıkar. Şimdi Allah bunu kesse, velev ki senin eline bir milyon dolar olsa neye yarar? Hiçbir şey yaramaz. Dolayısıyla o doları çıkartan da Allah, indiren de Allah, piyasa sahibi de Allah. Ben demiyorum ki namazı kılalım, üretim yapmayalım. Öyle bir şey demiyorum. Tabii ki devletin belli kademelerine derdimizi anlatacağız. Yanlış yapıyorsun diyeceğiz vesaire. Ama şunu demek istiyorum. Ben ne yapıyorum? Anlatabildim mi? Ben bu işin neresindeyim? En azından ben bir, bazı şeyleri doğru yapsam, karşılığında benim başıma musibet gelse bile derim ki o zaman Allah-u Teala işte bu musibete karşılık cennette bana kat ve katını verecek. Ama sen yanlış yoldan gidip o yanlışa karşılık başına bir musibet gelirse o yanlışa kefaret olur. Yani sıfıra sıfırsın. O yanlışı o kapattı. Sıfır. Elde hiçbir şey yok. Ama doğru gidip bir başına yanlış bir şey gelse kârdasın. Cennette onu mutlaka alacaksın. Ben de diyorum ki kâra geçelim yani. Kârda olalım. Çünkü tabii ki gönül ister ki insanın cebinde para olmazsa insan sapıtır. Bu bir gerçek. İmanı zayıflar. İmanı zayıflar. Der ki ya bende niye yok? Allah'ım bana niye böyle yapıyorsun? İsyana başlar. Onda var bende niye yok? Tevekkülü azalır. O yüzden tabii ki hepimizin parası olacak. Yani biz şu görüşteyiz. Müslümanlar en iyisine layık. Müslüman değil.
Tek tarafın yiyip diğer tarafın fakir kaldığı bir şey biz de istemiyoruz. Ama bunlar ayrı şeyler. Yani siyaset dersin buna, devlet yönetimi dersin vesaire. Ben de diyorum ki kimse senin mahşere gittiğin zaman kulum namazını kıldı mı? Ya Rabbi AK Parti milletvekillerini de görüyoruz desen ne diyecek Allah sana? Ya sen ne anlatıyorsun diyecek. Tamam onları ayrı çekeceğim. Sen ne yaptın? Sen benim verdiğim nimetlere şükrettin mi? Şükür nedir? Namaz bu kadar. Uç kaç demiyorum yani. Uçmaya kaçmaya gerek yok. Ama farzlardan hesaplasan bir saati bulur mu? Bulmaz ya. Sırf farzları kılsan yani yirmi dakikada işi kapatırsın ya. yirmi dakikada. Ve sana bak ben söz veriyorum ve yemin ediyorum. Mutlaka paranın da bereketini göreceksin. Hayatın da bereketini göreceksin. Açılmayan bütün kapılar açılacak. Söz veriyorum sana. Çünkü Allah bu sözü veriyor. Yani bunu verecek olan Allah. O yüzden hiçbir şey vermese bile Allah'a şükredelim ya. Teşekkür ederim. Yani atıyorum bir gençlik olur, bir kıza aşık olursun, ne bileyim kapısında yatarsın. Kara sevdadır. Böyle değişik insanlarla da karşılaştık yani. Adam bir ay kapısında yattım diyor. Ne yaptın diyorum. Diyor ki camdan elini uzatsın diye bekledim diyor. Bir ay bunun için bekledim diyorum. Evet bekledim diyor. Yani bunu akılla mantıkla anlatabilir misin? Ama kalbi sevmiş biliyor musun? Adam aşık olmuş olabilir yani. Kalben sevmiş. İstemiş gerçekten. Delikanlı gibi ve yapmış bunu. Ben de diyorum ki şimdi. Ya Allah demez mi? Kulum. O aşık olduğun kadın var ya. Evet. Onu ben yarattım biliyor musun? E peki onu da yarattım, seni de yarattım. Onun için günlerce yattın. Yani iki, böyle bir beş dakika benim huzuruma gelseydin olmaz mıydı yani? Ona o kadar imkan verdin. Ona o kadar fedakarlık yaptın. E ben sana bu kadar nimet vermişim. Hiçbir şey olmasa nefes var. Günde kaç defa nefes alıp veriyoruz? kırk sekiz bin defa. Sen de şey gibi hani ölçmedik ki bilmem ne diyor ya. He, sen de onun gibi söyledin ya. Saymıyoruz he. kırk sekiz bin defa. Ya bu bir tanesini sana ver deseler, milyon vereceğiz deseler vermezsin yani. Gerçi şu an bir tanesini verebilirsin de milyon verseler. kırk sekiz bin defa. Sırf hiçbir şey olmasa buna şükretmek lazım. Bir tane daha örnek vereyim bitireyim. Şimdi bunu yere döksek şöyle. Bunun bir daha geri gelme şansı var mı? Yok. Neden? Yer çekimi kuvveti var ya. Bir daha gelemez. E şimdi bizim vücudumuzda da bir sıvı akıyor. Ona biz kan diyoruz. Mazot. O olmazsa vücut çalışmaz. Bu kan bizim buralarımıza kadar geliyor. Doğru mu? Gelmese çünkü buradan kan geçmezse buraya oynatamazsın artık sen yani. Mazottur. Araba mazotsuz gitmez. Vücut kansız olmaz. Şimdi doktorla konuşmuştuk da dedi ki bu kan dedi buraya geliyor. Halbuki yer çekimi kanunu var. Bu nasıl yukarı çıkıyor ya? Çünkü yukarı çıkması lazım. Bir daha temizle. Kalp onu temizleyecek. Temizini pompalayacak vesaire. Şimdi aşağı iniyor. E normalde çıkan sıvı aşağı inen sıvı çıkmaması lazım. Nasıl çıkıyor? Diyor ki her şeyde parmak ucunda şey varmış. Basınç doğru ama şu basınç. Hani bir olay vardı ya, bir bilgisayarda bir oyun vardı. Pinball mıydı neydi? Eski oyunu böyle. Evet, top düşüyor, pat yukarı vuruyor. Diyor ki Wiper denen bir sistem var her parmak ucunda ve parmaklarında. O kan hücresini yukarı vuruyor diyor. Her bir kan hücresini yukarı pompalıyor, vuruyor diyor, gönderiyor diyor. Bir doktorla konuşmuştuk bunu. Şimdi adam bu ve ben anlatırken bunu bir dakika geçti. Halbuki bu şu an parmağımızda oluyor.
Salisenin de altında gerçekleşiyor bu. Olmasa durursun. Yani bir pıhtıya bakar değil mi? Beyin kanaması nedir? O pıhtı sıkışıyor oraya, kan gitmesini engelliyor. Kan gitmeyince beyin duruyor. Beyin kanamasından on sekiz yaşında çocuk vefat ediyor. Ama mesela kalp, işte ne diyorlar, trigliserit mi diyorlar, ne diyorlar? Yağ oranı fazla oldu mu orayı sıkıştırınca kalp krizi oluyor. Yani bir pıhtıya bakar Allah'ın seni ortadan kaldırması veya seni devam ettirmesi. Önemli olan Allah'ın huzuruna nasıl gideceğin önemli olan. Yoksa bu dünya bitmez. Yani saymakla bitmez. İşte bugün aşk dedin, para dersin. Bitmez mi? Bunun sonu yok. Ama bitmeyecek olan Allah'tır. Allah seni satmaz, bizi satmaz. Bazen çok görmüşsünüzdür mahallede. Bazı arkadaşına neler yaparsın? Adam seni bir şeyde satar biliyor musun? Bir olayla satar. Ulan dersin ulan ayıp be. Sana bu kadar fedakarlık yaptık. Ama Allah satmaz. Ne yaparsan karşılığını verir. O yüzden sen iyilik yap, güzellik yap. Kuldan görmezsen Allah'tan görürsün. Görür müsün? Mutlaka göreceksin. O seni satmaz. Herkes satar. Günümüzde adamı babası bile satıyor. Yapmıyor mu? Ama Allah seni asla satmaz. Gazanız mübarek olsun.
Hocam Mahmut'u okuyacak mısınız?
He? Onun okuyacak durumu yok ya. O namaza başladı mı işi bitirdi. Allah'ın izniyle.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.